Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. O yüzden videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. İkinci çocuğunu kucağına almak için gün sayan Burak Özçivit Fahriye Evcen çifti ilk çocukları Karahan'ın ihmal etmiyor. Birlikte vakit geçiren ailenin son pozu Kuruluş Osman hayranlarına mest etti. Minik Karan'ın son pozunu görenler oğlunu da Osman Bey yaptı yorumlarında bulundu. Sizler de bu çifti seviyorsanız yorum kısmında yazmanız yeterlidir. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Bizi takipte kalın ki tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Takiplerinizi bekleyeceğim. 20.000 aboneye ulaşmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.